Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta e, The Hive Allah ya baş dünyama girdim yanlışlıkla. Minecraft'ta Hive Games'te, bu arada dünyama girersem hemen çıkacağım. Hive Games'te şey oynayacak, oynayacağız. Treasure Wars oynayacağız. Treasure Wars oynayacağız. Yani sandık savaşlarını oynayacağız. Bed Wars'tan aynı mantık arkadaşlar. Sadece bunda kırılacağı, kırılan şey yatak yerine sandık arkadaşlar. <clears throat> Onu da söylemiş olayım. Ee, şimdi buradan buraya geliyoruz. Ee, buradan bu arada e, sürümüm arkadaşlar bir on dokuz yirmi. Buradan sunucular kısmından ee, bir saniye arkadaşlar, bir işim çıktı. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi buradan dediğim gibi Hive Games'e gireceğiz. Ee, sürümüm dediğim gibi bir on dokuz yirmi. Bu arada arkadaşlar normalde bir on yedi ve üstü ve üstü sürümlerde e, oyunlara girilmiyor biliyorsunuz. Peki ben nasıl giriyorum diye e, sorarsanız arkadaşlar e, şey yapıyorum ben arkadaşlar. A P K indirdiğim için. Çünkü A P K ile istediğiniz sürümlere geçebiliyorsunuz. Biz Play Store'dan almıştık normalde. <clears throat> O yüzden e, şey olmamıştı. E, almıştık. İstediğim sürümlere güncelleyerek geçiyordum ama yani böyle diyelim ki bir on dokuzdaydım diyelim. Mesela bir on dokuz ona geçmek istiyorum. Geçemiyordum. Yani illa ondan sonra bir on dokuz e, ikiye geçeceksin. Ve o yüzden A P K indiriyorum. Şu chat'i de bir kapat abi ya. Çok kastırıyor oyunumu. Harbi. Bu arada ben girdim. Pardon ya. Ben yanlış oyuna girmişim. Konuşmaya dalmışım. Pardon arkadaşlar. Çok özür dilerim. Şuradan Treasure Wars diyeceğiz abi. Sen neye tıklıyorsun? Neye geliyorsun? Ama anlamadım ki. Bu arada Treasure Wars'a yeni başladığım için level ikiyim. Normalde işte Skywars olsun level dördüm. İşte e, en fazla levelim olduğu şey neydi o, adını unuttum abi yine. E, The Bridge arkadaşlar. The Bridge'de ben e, level altıyım. Hatta bir videonun sonunda gösteririm. Şuradan girelim. Tamam. Şu beş tane gerekiyor bize. beş taneyle bir tane kılıç alalım. Alırız. Hemen hızlıca. Hadi hadi hadi. Adamlar çok hızlı geliyor çünkü burada. Aşırı hızlı geliyorlar yani. Mesela şimdi ben korkuyorum hatta o şey yapmaya böyle. Hatta bir tane adam gidiyor mesela şuraya, bak yuvarlağımı görüyor musun? Allah kahretsin işte ya.
Abi iyi yere dükkan açtık. Şimdi o adam bize gelir ha. Ben söyleyeyim. Kesin. Şimdi bedi bir kaplayalım şöyle. Ee, şöyle. Ee, görüyorsunuz. Poyraz'dan muhteşem bed kaplaması. Bu ne biçim bed kaplaması? Klasik bed kaplaması. Deme dedim ya ben. Dedim ya ben. Dedim ya ben şimdi. Abi ben şimdi daha daha bir dakika oldu ben ağzımı açalı. Daha bir dakika oldu ağzımı açalı. Adamlar bizi öldürmeye geldi. Dedim ya ben şimdi. Dedim. Dedim abi. Dedim ya. Ya. İşte dediğim gibi burada adamlar hızlı dalıyor size. Bir de buradaki çok kişi P C arkadaşlar. Ya da hile. Ben burada hileyle P C ile çok karşılaştım. Hatta P C hilesi olan var. Mesela P C'den oynayıp hile açanlar var. Üf, onlara çok gıcık oluyorum arkadaşlar. Böyle autom işte yol oluyor. Yani ben bir kere denemiştim hileyi. Sevmiştim ama böyle e, çok kullanmadım yani. Öyle çok da kullandığım bir şey olmadı. Ha, en fazla nerede kullandım? E, Lifeboat'ta kullandım. Ama ondan sonra bıraktım zaten. E, daha zamanı geçmişti. Daha işte bir sürü şeysi oluyordu. Silmiştim. O yüzden daha da bulaşmadım. Bu arada çok hızlı beş tane yaptık ha. Şimdi adamlar bizi öldürmeye gelir. Nazar etmeyelim de. Şuradan bir tane blok alalım abi. Ama mesela az önceki adam ya hileydi ya P C'ydi ya da P C'den oynayıp hile açan birisiydi de diyecektim ki neden bu kadar çok kastı oyun? Anlamadım. Ee, şun Allah Allah'ım ya, bir düzgün bed kapla bir günde ya. Bakalım nereler kötü. Burayı düzelteceğiz. Burayı düzelteceğiz. Doğru mu? Doğru. Şimdi benim ortaya gitmem gerekiyor sanırım. Ee, sanırım dediğim yani her her halükarda her hal oğlum ben her halükarda neden diyemiyorum ki. Şimdi buraya geliyoruz ve buradan bir tane altı tane bundan topluyoruz ve sonra base'e gidiyoruz. Ondan sonra base'den altınları toplayacağız. Ee, ondan sonra zırh çekeceğiz kendimize. Sonra kendimize bir tane demir kılıç çekeceğiz ve sonra muhteşem olacağız zaten. Neyse ki ortaya yolumuz hazır yani. Ee, şuradan yirmi dört tane, hemen otuz iki tane toplamam gerekiyor. Hatta otuz iki tane diyene kadar şuradan kılıç yapsak da olurmuş.
Video kaç dakika? altı dakika olmuş. Daha yeni olmaya başladı böyle. Ben nedense hep bu oyunları oynarken sandığa yedek koyuyorum. Ama unutuyorum sonra öldükten sonra. Oradan o kılıcı tekrar almayı. Blok yok, pardon, yanlış. Yanlış. E, neydi? Bu. Tamam, bundan alıyoruz. Ee, emin misiniz bize adam gelecek gibi ama. Ben şu yol yapmak için blok alayım da biraz. Ben çok güvenmiyorum yani. Büyük ihtimal bize adam gelir. Hatta demir zırhlı bile gelebilir. Demir zırh vallahi çok kötü oluyor. Neydi? Ne alıyorduk biz ya? Hah, blok. Yani bu kadar yeter. Yes. Tamam. Mis. Yalnız oyun çok aşırı kastı ha. Neden bu kadar kastı? Anlamadım. Aşırı kastı. Birden böyle. Yani cihazım üç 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 gigabaytlık ama orada adam mı var, bana mı öyle geliyor? Adam var, evet. Ee, şuradaki adama gideyim. Lag var galiba adamda. Bu adam hareket etmiyor. Galiba A F K abimiz. A F K aynen. Bedeni kırarız biz bunun. Aynen kırarız bedeni. Bir de üstüne şöyle öldürürüz. Görüşürüz. Nedense her oyunu, her oynadığım böyle video çektiğim zamanlarda hep böyle adamlar laglı oluyor işte. Yok A F K'lı mı A F K'lı oluyor. Aa dur. A F K'lı adam. Hadi bir tane gel, on iki tane yapayım da bir gideyim bir tane demir zırh çekeyim. Şu laglı ya da A F K'lı kalan abilerimizi çok seviyorum. Çünkü onları rahatlıkla öldürüp bedlerini kırabiliyor, kırabiliyoruz. Ee, ne alacaktık? Biz armor yapacaktık. Armor'dan okeydir. Ee, başka koyacağım bir şey var mı sandığa? Yok. Ama adam gelecek gibi. Bizde adam sesi mi geldi? Güzeliz. Şimdi kaldı geriye kaç team? Bizle Gri'le üç team kalmış arkadaşlar. Allah ya. Oyuna ne oluyor oğlum ya? Ya hayır. Oyun de kafayı yedi. Oyun delirdi arkadaşlar. Oyun kendi kendine bir şeyler yapmaya başladı.
Allah kahretsin. Oyuna bir şeyler oluyor. Oyuna bir şeyler oluyor. Oyuna bir şeyler oluyor oğlum, bu ne? Oyuna bir şeyler oluyor. Ya ne yaptınız ya? Allah belanızı vermesin sizin. Oyunu bozdunuz. Neyse arkadaşlar, biz bunu oynayamadık. Oyun bozuldu çünkü. Olsun, yine de yayınlayacağım bu videoyu. Yani bir kişiyi bile kırmayı başardık. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma like atıp abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.